Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh bir tane kölesi vardı. Bu çalışıyordu. Bir miktar çalıştıktan sonra kazanmış olduğu paraların bir miktar yiyecek alır. Efendim akşama hazırlar. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh gelir o yiyecekten yer idi. Bir gün neyse geldi, kölesi yiyecekler getirdi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh hemen başladı yemeye. Sonra kölesi dedi ki ya sen her zaman bana derdin ki ya bunu nereden kazandın? Bu yemek nereden geldi? Hangi parayla geldi? <laughs> Sorardın dedi. Bugün sormadın dedi. Niye sormadın? Yahu dedi çok açtım dedi. Sormayı unuttum dedi. Aç olunca insan yemeğe oturur değil mi? Ben de öyle dedi. Çok açtım dedi. Sormayı unuttum. Peki söyle bakalım sen bunu nereden kazandın? Dedi ki ben falcılıktan anlamam. Ama böyle cahiliye döneminde, yani İslam'dan, Müslümanlıktan önce ben böyle bir falcılık yaptım ama falcılıktan anlamadığım halde birisini kandırdım. Sonra ona bir fal baktım vesaire falan. Sonra onun bana bir borcu oldu. Ben bugün onunla karşılaştım. O da o falcılıktan bana vereceği parayı bugün verdi ve ben de gittim o parayla yiyecekleri aldım. Şu anda yediklerin o fal parasından meydana gelen yiyeceklerdir deyince Hazreti Ebu Bekir bir fırladı yerinden. Hemen parmağını aldı, boğazına doğru götürdü ve zorladı kendisini, ne var ne yok hepsini boşaltmaya başladı. Büyük bir istiğfar etti. Sonra yazıklar olsun sana dedi ya. Yazıklar olsun sana. Az kalsın beni öldürecektin, helak edecektin dedi. Dedi ya, bir lokma için bu yapılır mı dedi ya. Ya bir lokma için bu yapılır mı? Bu sefer Hazreti Ebu Bekir, o büyük insan, Sıddık lakabını alan, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hicret arkadaşı, ikinin ikincisi olan o mübarek insan dedi ki, bir günah için, bir lokma günah için, bir lokma haram için, bir lokma dahi olsa Allah'ın razı olmadığı bir iş için dedi ki, canımın çıkacağını bilsem yine de o lokmayı çıkartırdım dedi. Ya Rabbi ver bana ver, helal olsun haram olsun bu kulun yer Allah'ım diyoruz. Piyango kuyruklarında sakallısıyla başörtülüsüyle de uzun uzun kuyruklar oluşturuyoruz. Loto, toto kuyruklarında habire içeride insanlar eksik olmuyor. Efendim bunlar nedir? Haramdır ama hiç tınmıyoruz. Biz Müslümanız. En azından Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın şu davranmış olduğu bu tavrı bize örnek olmalı. Bir lokmaya, o zaten bilerek yememiş onu değil mi? Mesela normalde bilerek yemediğinden dolayı o muaftır. Ama o haram karşısındaki Müslümanca duruşunu gördüğümüz zaman demek ki Müslüman haramın her çeşidine karşı, günahın her çeşidine karşı teyakkuz halinde olmalı. Şeytan full time çalışıyor. Müslüman da dinini yaşama konusunda part time. Yani günün belli bir zamanında dinini yaşamak suretiyle dini böyle ötelemeyecek. Şeytan madem ki full time çalışıyor, biz de hayatımızın her alanında dinimizi yaşamalıyız. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi emirlerini emir bilip onlara tabi olanlardan, yasaklarını yasak bilip de onlardan kaçınan, sakınan kullarından eylesin.
Şimdi biz camiye geldik. Tabi böyle zaman zaman sizlerin de duyduğu bir söz var. Davet ediyorsunuz birisi namaza. Hadi gel diyorsun namaz kılalım. Yok diyor, benim kalbim temiz diyor. O camidekilerden benim kalbim daha temiz diyor. Kalbini nasıl yıkamışsa, neyle yıkamışsa. Halbuki namaz kalbi temizler, karartmaz. İbadet kalbi temizler, karartmaz. Zikir, fikir, KUR'AN, rükû, sücud, Allah'ın huzurunda kıyam etmek, efendim Rabbimize yönelmek ancak müminin kalbini arındırır, tertemiz eder. Ancak namazı terk etmek kişinin kalbini karartır. Ama kalbi kararan insan o kadar kalbi kararmış, o kadar kalbi kararmış, o kadar kalbi kararmış ki namaz kılacağı zaman kalbinin kararacağından zannediyor, öyle düşünüyor. Dolayısıyla namazsızlık bir beladır. Namazsızlık bir musibettir. Namazsızlık efendim insanın başına gelebilecek en büyük bir vebaldir. Dolayısıyla ahirette müminin pişman olacağı önemli hususlardan birisi de namazı niçin kılmadım? Keşke kılsaydım. Günde 5 defa müezzinler hayya alesselah, haydin namaza, hayya alel felah, haydin kurtuluşa diye bağırırken keşke ben bu davete uysaydım. Evet, müezzin sesleniyor ancak seslenen müezzin değil. İmam sesleniyor, davet ediyor. Ancak seslenen, davet eden imam değil. Alemlerin Rabbi olan Allah haydin namaza diyor. Alemlerin Rabbi olan Allah haydin kurtuluşa diyor. Burada kurtuluş var diyor. Biz bu davete icabet etmediğimiz zaman müezzini değil, imamı değil, ezanı okuyanı değil, biz alemlerin Rabbi olan Allah'ın davetini geri çevirmiş oluyoruz. Bir gün böyle değil, iki gün böyle değil, bir hafta böyle değil, 3 hafta böyle değil, bir ay böyle değil, efendim 3 ay böyle değil, bir sene böyle değil, 5 sene, 10 sene böyle değil. Bu iş nereye varacak?